Hoş geldiniz arkadaşlar. Pony Island oynayacağız bugün. Biliyorsunuz içimizi açacak oyunlara ihtiyacımız var bu aralar. Pony Island'ı seçtim ben de bunun için. New Game deyip başlayalım bakalım. Ne çıkacak? Hmm. Biraz on altı bitlik var oyunda galiba. doksan iki yapımı oyunumuz. Aha. Tabii ben size şaka yapıyorum. Oyunumuz insanın kafasını allak bullak eden, kafayı yüz bin eden bir, e, oyun. Aslında hani bulmaca oyunu diyeceğim tam olarak değil. E, bir oyunun içinde kısılıp kalmış bir karakteriz biz. E, elimizden geleni ardımıza koymayarak, aha, bedava bir ticket kazandım. Oyundan kurtulmaya çalışıyoruz. Buna yeterince basınca bir şey oluyor mu? Olmuyor. Obscure Options. Şunun ne anlama geldiğini, e, binary code bilen birisi çözsün. Ben şu an çıkamayacağım oyundan. Fix Start Menu. Start menüyü tamir et dedim. Back aşağıya düştü. Back'i aldım, yerine koydum. Koy, buraya, şuralara, buralara tıklayınca bir şey oluyor mu? Hayır, hiçbir şey olmuyor. Start game. Evet. Aha, bir şey açıldı buradan. Ee, işin bulmaca kısmına geldik galiba. Check start procedure. Prosedürü başlat. Ee, start to leave. Start, e, terk etmek için start'a basın. Enable start kısmına gelince o kod start game çalıştı. Evet, yüklüyoruz. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Bir boğaz ağrısı içindeyim. Sebah, aha. Loading şuraya takıldı. <laughs> Girelim bakalım. Aha. Hmm. Bu ne yapıyor? Bu kodu geriye çeviriyor. Kodun load game'e gelmesi lazım. Şuradaki anahtarın şurada görüyorsunuz. Geldi. Loading devam ediyor. Abi aslında hayranım bu tür yaratıcı oyuna. Ne? Tamir etmek zorundaydın değil mi?
Zaten çalışacaktı. Binlerce kez test ettim ben. Neredeyse. Neredeyse oynama vakti geldi. Pony Island'a hoş geldin. Ya, yaratıcı oyunların hastasıyım. Bu arada Pony Island'da Undertale gibi e, şu anda Metacritic'te en yüksek nota sahip oyun. yüzde doksan bir not ortalamasıyla devam ediyor. Çünkü çok zekice hazırlanmış bir oyun. Özellikle sekiz bit zamanlarını yaşamamış arkadaşlarımız şu anda buralarda ne oluyor la diyebilir. Ama İngilizce biliyorsanız çok başaracağın, e, çok şey alacaksınız bu oyundan diyebilir. Ne oluyor? Level elli yedi, level elli sekiz, high score, continue. Continue dedim, geçtim. Tek yapabildiğimiz şu anda zıplamak ama oyunun trailerının da söylediği gibi Pony Island ponilerle, yani küçük taylarla ilgili bir oyun değil. Bu arada arkadaşımız da pony değil. Hafif gergedana benziyor. Yani şey diyeceğim, unicorn diyeceğim boynuzundan dolayı ama tipi gergedana benziyor. Bekle, dur, yapma. bir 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 bir, continue, wow. Anam. Aa, orada bir tane gizli kod vardı sağda. Pony Island'ın gerisini denemek için ruhunuzu teslim edin. Hmm. Burada anladığınız gibi amaç şuraya ulaştırmak anahtarı. Şu boş kutuların hepsinin dolu olması yeterli bunun için. Bu sağa atacak anahtarı, bu da aşağı götürecek. Pony Island çalışmayı durdurdu. Probleme bir çözüm aranıyor. Aha, masa üstüne düştük. <laughs> Kayıp numara. Bu ne? T I C. Ticket. Oyunda toplayabileceğiniz belli bir miktarda gizli an-, e, bilet var. O biletleri toplayınca doğrusu onlardan birine ulaşıyorsunuz. Aha, yardım nokta T X T de bozulmuş. Pony Galaxy. Aa, bu klavyeyle oynanıyor.
Bu anlamsız oyunda elli yaparsanız da bir tane gizli bilet kazanıyorsunuz. yirmi dört bileti kazanmak si-, e, sizi bir şeye götürüyor. Oyunun bir sonu var ki hala bulunabilmiş değil. Ben aha, Pony Island çalışmıyor. Messenger var burada. Aha, mesajınız var. Ne oldu? Merhaba, merhaba. Bunu şimdi görebiliyor musun? Lütfen cevap ver. Merhaba. Merhaba. Beklediğim cevap bu değildi ama merhaba. Sen kimsin? Sinan. Merhaba Sinan. S- Sinan, bu makinede hapis kaldım. Panik olmanı istemem ama sen de benimle aynı durumda olabilirsin. Bir planım var ama bunu gerçekleştirebilecek gücüm ya- yok. Bana yardım etmelisin Sinan. Yardım edeceğim mi? No. Ne oldu? Bir tane mesaj daha var. Merhaba. S A. Kendini iyi hissediyorsun herhalde. Pony Island'ı hackledin. Ee, sıkıcı zıplama işlerini yapma ee, ko- yapmak senin için yeterince itici değildi herhalde. O kadar iğrenç bir oyundu ki kaçman lazımdı, değil mi? Başka kimle konuşuyorsun? Say bilmek bilmek ki. Ne? Ne dediğini anlamadım ama başkasıyla mesajlaşma. Şimdi benim mesajım. Üç tane e, anahtar dosya var. Bütün O S'un operating sistemin üstünde e, çalıştığı. Bunlardan bir tanesini e, silsen bile onun gücü azalacaktır. Üçünü de silmen lazım kaçabilmek için. Beni anladın mı? Heyav, anladım. Kimle konuşuyorsun diye bağırıyor buradaki şerefsiz de. Sana ne lan? Sana ne lan? Bir. Çok e, küstahsın. Pony Island'da bazı değişiklikler yapıyorum. Ne düşündüğünü görmek isterim. Onunla konuşma dedim. Dur bekle. Hop, kapandı orası. Diğer tarafı kapattı. Artık benimsin. Ee, say yes master. Ee, no. Aha. Yes yazdı oraya. Aha, yes master'ı da yazdı komple. Ben no Smith yazacaktım oraya. Aha, Pony Island'a gidiyor lan. Lan İmleç Pony Island'a gidiyor. Durduramıyorum. Dur. Pony Island'a tıklamak istemiyorum. Tıkladı. Pony Island'a tıkladı. Kendi kendine tıkladı.
System Tech. System'ın arkasında Satan yazmaya başladı bakın. Şimdi Options. Aha, burada bir şey var. Aa, buradan koda giriş sağlandı yine. Ha, buralar şey, ölü loop'lar. Tekrar şöyle yapmam lazım ki aşağıya gidiş sağlansın. Evet. Ama burada bir kod daha var. O da çıkışmış. Ha, beceremezsen çık diye yapmışlar onu herhalde. O çok kolay buradaki bulmacada. Bir ticket'ımız daha oldu. Orayla işimiz kalmadı. Bu ne? Password'ı gir ölümlü. Buradan çıkmak için back yaz. Satan. Yanlış. Enne. Ya, yanlış. Salih abi. Yanlış. Yanlışsın. Değilim lan. Yanlış. D get. Wrong. Gidiyorum. Gittim. Options'ımızı düz çevirmemiz lazım. Options çalışmıyor. O zaman oyunumuza gireceğiz. Yükleme sürelerini geliştirdim sen yokken. Çok kolay demiştin değil mi? Şimdi ne düşünüyorsun bakalım. Aha, direkt daldılar. Respawn. Çok kolay olduğu için hileyle beni öldürsen. Tamam peki. Şimdi ne yapacağız? Öldün. Kafamı da ipe geçirdi. Leget. Options. Anti-aliasing kırıldı. Cheerful Facade kırıldı. Free ticket. Hepsi gitti. O gitti. O, o alet nereye gidiyor? O, o ikon her yerde var. Advanced Options mı yazmam lazım buraya? Options burada. Advanced Options. Tamam. Girdim. Advanced Audio. Ominous Humming'i düzeltemiyorum. Aha. Bir ticket daha kazandık. Advanced Gameplay. Security Settings. Chat History. Merhaba. Aa, benim chatte yazdıklarım burada duruyor. Bununla bir şey yapabiliyor muyum? Hayır. Code Storage. Be a kind soul, just take one. Aa, Steam kodları mı lan bunlar yoksa? Oyunla ilgili. Hadi canım. Şaka. Bir tanesini yazıp denemek istiyorum. <laughs> Eğer ki siz zaten bunu gördüyseniz Adam çok büyük bir yanlış yapmış demektir. Yazık adama, bu kadar uy- kodu bedavaya veriyorsa silerim. Yazık yani, şurada yüze yakın e, kod var. Sadece bir tane alın diyor. Code storage'a baktı. Parental e, controls off, on. Hata mesajlarını gönder. Yes, no, maybe I don't care. Can you repeat the question? Password info. Aa, Baphomet. Password istiyordu ya dayı. Kodu burada bulduk galiba. Parental controls ile ilgili bir şeyimiz yok. Şurada bir şey yazıyor kesin. Şu anda uğraşamayacağım. Sen neredesin hacı? Heh. Al. Baphomet. Doğru. Bak. Ha. Şimdi üç sorudan birini sorabilirsin. Ben kimdim? Ne, ne zaman öldüm? Beni kim öldürdü? Who was I? Birinciden başlayalım. Buraları hiç bilmiyorum ben de. Klavyem de ben kimdim? Theodor'du ismin. Bir anne ve bir kız bıraktın. Oğlum aileden girmeyin lan bana. Bana aileden girmeyin. Hele küçük bir kız bıraktın geride demeyin bana ya. Anne ve kız. Küçük kız. Okey. And. Ha, şimdilik bu kadar. Back yazıp çık. Options'tan devam edeceğim o zaman. Security Settings'te Password Info'da görmediğim bir şey var mı? Yok. Allow to die on Earth. Dünyada ölmesine izin ver. Ya burada da bir giz vardı. Oyun gizemlerle dolu anladı, anlayacağınız üzere. Advanced Settings, Old Prototype Settings, Pony Blades, Unlimited Ammo, Pony Mobile, ee, serbest irade, onu seçemiyoruz. Burada boş bir şey var, onu da seçemiyoruz. Gerçekten işe yaramayan e, options. Ee, okuyamıyorum. Audio düzeldi. Ha. O zaman düzelmeden şu şeye gidebileceğiz. Really use, there are better options than this. Pony Salvation. Pony kurtarma option'ı. Pony Lasers. Aha, seçemiyorum, ekran küçülüyor. Hileci. Hile yapmana izin vermeyeceğim.
Bak, Pony Lasers'ı seçmeye çalıştığımda kaç, kaçıyor. Aa, tamam. Boyut büyüt. Anladım. Ha, burada şöyle yapacağız. Bunlardan birini aldığınızda kod duruyor ya. Böyle kaydıra kaydıra anektarı yerine ulaştırmanız gerekiyor. Bu ekrana giderek büyüteceğiz ki Pony Lasers'a ulaşabilelim. Bu böyle, bu da böyle. Bulmacalarda bir zorluk yok ama sağda solda gözden kaçabilecek ciddi gizler olabiliyor. Oyunun tam hikayesini anlamanızı sağlayacak. Evet, ekranı birazcık daha büyüttük. Hop. Aha, bur-, bu, burası zor bir bulmaca. Aa, ee, la, la, la. Bu böyle gitsin, bu böyle. Sen de böyle gel abi. O oraya geçince hemen bunu çekeceğim ki evet. Bu buraya. Sen oraya. Sen de buraya. Hadi sen de şuraya gel ki döngü başlasın. Evet. Tam ekran. Pony Lasers'ı aldım. Oo, her şeyi kırdım. <coughs> Açtığın şu opsiyonu kapat. Onun, o açıkken oynayamazsın. Gireyim, kapatayım mı yani? <laughs> Kapatamıyorum. Start game diyorum. Yeni lazerimle ilerleyeceğim bakalım. Oo. Evet. Take that suckers der ecnebiler. Lazerin de bir enerjisi var bakın. Göğsünde bir çubuk çıkıyor Pony'nin. Aha da bir anekter. Bir ticket. Hop. Hop. Ay ölme sakın. Sakın sakın sakın. Aman respawn. Ah, karşıdan gelin öyle ya. Etrafım sarıldığında panik oluyorum. Hak vereceksiniz ki. E, dalmadan atladık. Güzel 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 güzel. Oo.
Aman ya. Lan nasıl bir kazmalık bu? Ha, sadece sol ve sağ mouse tuşuyla oynanan bir oyun bu. Buna rağmen nasıl her seferinde o tuzağa düşüyorum ya. Panikletiyor işte etrafını sardığında tipler. Haydi hadi hadi hadi. Hayır. Yapma. Ah. Son bir tane. Şu ikisi bir tane daha gelecek galiba. Hayır. Aa. Hah. Oh. Çubuğumu gönderdi cihaz diyecektim. Continue etmek istemiyorum artık. Bırak çıkayım lan oyundan. Çıkamıyorum oyundan. Arkadaşlar, bu tür ilginç oyunları seviyorsanız beğenin. Paylaşın. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Ama benim başım dertte, çıkamıyorum oyundan. Oyundan oyundan çıkamıyorum. Hayır.